Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. İlk başta videolarımızdan ilk haberinizin olmasını istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı, tüm bildirileri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Tom ve Jerry kostüm modundaki Granny ve Grandpa oynuyoruz yine arkadaşlar ama biraz daha farklı mod bu. Geçelim arkadaşlar. Ön gösterim, ön incelemede olduğumuz için ruh alıyoruz hocam. Chapter bir tabii de. Bu ne ya? Gitsene oğlum. Heh. Baksanıza duvarlar ne güzel. Chapter bir başlıyor arkadaşlar. Hmm, yine aynı. Masa, sandalye, saklama dolabından üç tane var. Desem bu Granny bizi yiyecek de. Bir tane dolap yeter. Dursana oğlum. Heh. Ruh mod, ruhta oynadığımız için arkadaşlar bir şey olmaz. Abi dursana ya. Aha, Granny geldi. Tom şeklindeki Granny. Baksanıza tavana bakıyor. Elinde yine vazgeçilmez beyzbol sopası. Diğer orijinal oyunda da bu oyunda da hep aynı. Elinde vazgeçilmez bir sopa var. Levye gerekiyor hoca. Bu videoda bitirmeyeceğiz bunu. Sadece göstereceğiz arkadaşlar. Hmm, bu bu duvar bir başka başka modun modda da vardı bu hep. Nedense hep bu duvar burada böyle kalıyor. Kesecek şurada. Çüş, ne oluyor lan? Hah. Karakterimiz kendi kendine gitmeye başladı artık. Bizim yönlendirmemize gerek kalmadı herhalde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımızın seyircilerinin yüzde doksan yedisi, hatta yüzde doksan sekizine yakını abone olmayan izleyiciler. Geriye kalan yüzde ikilik kısımda abone olan kısım. Ama arkadaşlar destek olabilir misiniz arkadaşlar? yüzde doksan yedi hatta yüzde doksan sekizlik bir kısım abone olmadan seyrediyor. Kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum arkadaşlar. Kır geç, kır geç. Bu ne olan? Bu ne? Burada baga girdik. <laughs> O ceset kanka da hep burada yatıyor. Hiç değişmiyor da. Bari yatış şeklini değiştirin. Hmm, şunları da kıralım. Kır. Kır. Aferin. Çok iyi kapı. Boş boş. Boş boş. Evet. Herhalde işimiz bitti sayılır buna. Bir garajın oradaki şeyleri de kırmak istiyorum. Yok. Evet, gidiyoruz. Az önce geçen Grandpa'ydı. Durun bir dakika arkadaşlar. Grandpa'ydı. Bu da Grandpa. Bizim Grandpa. Çok tatlı olmamış mı? Tipine bakın. Şunun tipine baksanıza arkadaşlar. Bu nasıl bir psikopat olabilir? Neyse biz benzini alalım. Grandpa'yı göstermek için dönmüştük şuraya. Tekerlek alalım. Alalım alalım. Hey hey. Yok şurada.
Evet. Benzini geçelim. Diğerinde o duvarı kırıp levyeyini açacağız. Ve diğer tekerde almaya gideceğiz levyeyini. Ondan sonra arkadaşlar şuradan ilk gösterimde bitirmiş olacağız ama zorluk seviyelerini arttırarak bitireceğiz sonraki videolarımızda. Bitirebilirsek tabii. Bitiremezsek de bir şey olmaz. Burada amacımız güzel vakit geçirmek. Sizin güzel vakit geçirmeniz. Güzel vakit ge- geçirdiğiniz sürece benim için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ha, durun bir dakika, <laughs> şurada şurayı unuttum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle bir bin aboneye çıkalım arkadaşlar. Şu bıçak ne işe yarıyorsa hiç anlayamadım gitti. Sürekli o bıçağı alırım. Ama hiç de bir işe yaramıyor. Bomboş dolaplar. Git. Evet. Zemini hazırlayalım. Granny geçiyor. Yürümesi bile tuhaf tuhaf. Ne kadar komik. Evet, teşekkürler. Yeşil anahtar nerede? Ama biz önce bir levyeni açak, diğer tarafı da açalım. Duvarlar kıralım. Evet. Gideyim diğer kırılan yerde kırayım. Grandpa neyse. Tipine bakın. Bundan kim kaçar? He, şundan olsa neyse. Ama şundan kim kaçar? Bir bakalım şurada ne var ne yok. Tamam. Kamera pek ben bana bir etkisi olmuyor kamera devre dışı bırakmak ama yine de göstereyim arkadaşlar.
Bu ceset kanka da hep burada. Hiç ayrılmıyor. Silah da tamamladık gibi aslında. Levyeyi al. Şuradan şuraya geçmek yerine bir şuradaki yere de bakalım ne var ne yok. Yeşil anahtar açıksa bir de tornavida açıksa çok iyi olur. Ama ne çok şey koymuşlar. Oyunda erinmişler koymaya. Neyse biz aşağı inelim. Dur bir dakika. Yeşil anahtar genelde hep buradadır. Evet. Tam da eline koymuş gibi buldum. Grandpa'ya bak. Dikkatli bir şekilde geçelim. Şuraya kapat. Hep nedense bu mühimmatlardan koymuşlar tabi. Onları sersemletip kaçmak da önemli de. Hayalet moddayken sersemleştirmeye gerek bile yok. Daha şurada inek ya. Levye gel buraya. Bari insan şuraya bir şey koyar. Bu kim kulağı diyeceğim. Bu Grandpa'nın kulağıymış. Baksana Granny ya. Evet. Vent'te bile Tom ve Jerry var. Gayet güzel aslında. Ya Tornavida nerede? Çıkmazsa da bir şey olmaz. Ne de olmazsa biz bu oyunu bitirmek için oynamıyoruz. Daha sonra bitireceğiz. Granny'nin gidişine bak.
Popit Granny'deki arabayla daha neredeyse birebir aynı. Kaçsana ya. Bir de bu kaçsana ya diye işimiz var ki. Tornavida. Bakmadığımız yer mi var diyeceğim de. Her tarafa baktık da neredeyse. Şuraya da gidelim bir çabukça. Evet. Kabloyu da kes. Hışt. Evet. Tornavida. Tornavida nerede ya? Elimize bıçağı aldık dolaşıyoruz. Buzlukta da bir şey yok. Bomboş. Tornavida nerede? Şunun arkasında arkasında olur genelde ama. Ulan balyozun çek. Şuradaymış. Teşekkürler. <laughs> Ya da komik yapıyoruz. Şuradaymış. Teşekkürler. <laughs> Grandpa geçti az önce. Bu kata çıkan mıydı hiç? Ay, oradan geçerken ona dikkat etmek gerek. Ağırda düşebiliyoruz. Ne yazık ki. Tahtadan git üh be. Şifremizi alalım. doksan yedi otuz sekiz. Evet kanka. Arabanın anahtarını da alak ve buradan gidelim arkadaşlar. Burada şifre yazacağımız ya. Neye gidiyoruz? Evet girelim.
Anahtarımızı aldık. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada orada değil de arkadaşlar araba. Biz tam ters yöne gidiyoruz. Ve çıktık. Rengarenk masmavi toprak, renkli ağaçlar ve simsiyah bir havayla yol. Bu manzara esnasında gidiyoruz. Arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kanalıma yüklediğim videolardan ilk başta sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.